Herkese merhabalar. Ee, kendisini çektiğimizi zanneden keçimiz şu an bize poz veriyor. Hello. Gel. Gel mama var gel. Mama. Gel. Evet. Bugün yine boş günümüzde böyle keçiye gölgelik yapıyoruz. Keçilerin hepsine. Enes tavanda mücadele ediyor gölgelik için, bağlamak için. Bir yerlere bağlıyor. Böyle babam da yardımcı oluyor. Seni yiyecekler baba.
Ya hiç sorma.
Niyetlendiler.
Evet.
Zannettiler ki sen onlara yemek vereceksin.
E, vallahi biraz iriyim ondan herhalde.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? He? Sen ne yapıyorsun?
Aman. Tehlikeli işler peşindesin.
Ne yapıyor? İnmeye mi çalışıyor?
Yavaş. Çıktığın yerden niye geri inmedin ki? Gel gel. Gel. Kahverengi gözlerin.
Nasıl yapacağım şimdi? Önemli olan şurayı bağlamak. Da bunlar tutmaz onu.
Ha, tutmaz.
Allah tutmaz. Niye biliyor musun? Söker alır.
Ya.
Tabii.
Şey yapacağız.
O kadar kuvvetli.
Ağaca nasıl bağlayacaksın? Ağaca da bağladın mı teli koparıp alır. Yani
Şeyi portakal ağacına gitmemiz lazım.
hangisi mesela? Buna mı?
Şuradaki portakal ağacı.
Nasıl tutacaksın onu? Tam ortadan alacaksın.
Uzatacaksınız bayağı ipi.
Mecbur uzatacağım.
Tek bir taraftan olmaz ama birkaç taraftan yapmak lazım.
Bakacağız şimdi.
Dostum. Gel dostum. Her gördüğünü yemek mi zannediyorsun dostum? <laughs> Hayır, bu yenmez. Siz ne yapıyorsunuz? İki inatçı keçi bak. Buradan ağaca bağlıyorlar. Tutsun diye.
Aşağıdaki gövdeye de bağla.
Heh. Enes bak seni izliyorlar. <laughs> Ne yapıyorsun diye. Sahip ne yapıyorsun? <laughs> Oo, seyircilerin çok. Seyircilerin çok. Bak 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 Enes. Bak çıkıyor. Çıktı. Sana doğru geliyor.
O ben şimdi yem saati yaklaşıyor ya.
He.
O onun uyarısını veriyor bana.
<laughs> Çok garipler ya. Bak diyor, sen çekil oradan diyor bak. Sen çık oradan diyor. Sahibi ben izleyeceğim diyor.
Hayvangiller. Ne oldu? Size ne oldu?
Bıraktım. Şimdi burası ve orasını yaparsan rüzgar boşluktan gider.
Gölgeliği yaptık. Gölgelik çok güzel oldu. Bir de tam yetti ha. Şeye de yetti. Ee, kümesin üstüne de, ahırın üstüne de kapattı. Orası da tam da oğlakların olduğu alan. Oraya da geliyor, vuruyor şimdi gölge. Şimdi yem saati.
Güzel.
Yemlemeye gidelim.
Çok güzel oldu.
Yoncalarımızı alalım. Bu ponçikler de burada yatıyor. Siz de mi gölgeleniyorsunuz? Sabah buraları komple yıkadım, temizledim.
Yok, onlara da yeşil yapsam.
Yeşil var da çok büyük Kevser'cim.
Büyük.
Evet. Şimdi ben buradan yoncalarımı alayım.
Evet, yoncaları alıyorum. Her türlü eski materyal değerlendirilir.
Bak işte. Derlerdi ya köy yerinde hiçbir şey atılmaz diye. Şu iplere bak nasıl muhtaç kaldık, gördün mü?
Yani.
İş bize nasıl yaradı?
Evet.
Hayır hayır girme oraya.
Hiçbir şey atılmaz ya gerçekten de.
Gel. Gel kızım.
Bir dahaki videomuz belki tavuk kümesimizi yeniliyoruz olur.
Gel benim kızım.
Evet, bakalım.
Bir an önce onları kurtarmamız gerekiyor buradan.
Şunun kokusuna bakar mısın?
Yani ot kokuyor işte.
Bak bak bak.
<laughs> Kına gibi.
Kına gibi kokuyor işte.
Tekmeyi nasıl, tekmeyi nasıl koydu gördün mü?
Benim geldiğimi gördü. Hadi. Herkes yerine. Herkes yerine.
<laughs> Aa, Enes öğrencilerin gelmiş. <laughs> Anne diyor ya, anne diyor öğrencilerin var senin diyor.
<laughs>
Bak şimdi onlar yemek yiyip su içip bu gölgede yatacaklar.
Allah.
Oğlaklar gitti mi Enes?
Hepsi içeride, şimdi onları da vereceğim.
Kaç tane oğlak vardı?
Üç. Şimdi bunlar keçiler için baklava. Bizim için Antep baklavası nasılsa bunların için de onlar.
Hı.
Yusuf Bey kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Ağaçları buduyorum.
Ağaçları.
Ağaç.
<laughs>
Sular ipini fazla.
Biz de bugün sabah e, keçilerin, keçilerin oraya gölgelik yaptık dedenle.
Güzel.
Ondan sonra şimdi de şu gördüğümüz alanın bu tarafı taşlarını, topraklarını elemiştik. Çim tohumu attım. Toprak attım. Şimdi de buraya yapacağız. Yusuf ağacı yapıyor. Bu diyor. Ben de bu alanı, gördüğünüz bu alanı topraklayacağım biraz sonra. Sonra çimleyeceğim. İnşallah yeşerir. Bakalım nasıl olacak. Bu arada şeftali ağacımızdan da meyvelerimiz çıktı bu sene. bir, iki, üç, dört. Yusuf şu an dört, beş. beş tane şeftali görünüyor oğlum.
Bakmadım buraya ama çıkmış demek ki.
Vallahi beş tane, bakayım altlarda var mı? Yok. beş tane şeftali görünüyor. Seneye bunu altlara budarız. Üste doğru devam eder. Evet, beş tane şeftali diyor. Görünüyor. Çok iyi. İlk senesine, ilk verimine göre gayet başarılı.
Bence de.
O zaman bize kolay gelsin Yusuf Bey.
Bence de.
Hadi bakalım.
E şimdi döküyoruz değil mi baba?
Aynen öyle. Şimdi serpme işlemini yapacağız. Biraz tozlu bir işlem oluyor. İnce atmam lazım. Çok kalın da atmak istemiyorum. Çünkü tohuma çok fazla baskı yapmasını istemiyorum şeyi.
Zarar vermesin, daha kolay çıkması için.
Tabii, aynen.
Evet. Gördüğünüz bu bahçenin her yerini bu toprakla ya, e, dökeceğiz toprağı. Sadece şu yola mıcır değil mi? Mıcır dökülecek.
Evet.
Aynen şu karşıya da aynı işlem yapacağız. Hadi bakalım. Bizi neler bekleyecek.
Evet.
Evet.
Şimdi yarı, yarısına geldik. Bak, e, toprak dökmenin yarısına geldik.
Neyin yarısına geldik?
İşte böyle görüyorsunuz dostlar. Bayağı bir yaptık he.
Ha?
Kaldı diğer yarısı.
Aynen öyle. Filmin yarısı, filmin yarısı tamam.
Vallahi güzel gidiyor. <laughs> Şimdi geri kalan şey, sinemalarda şey var ya, yarıya kadar izliyorsun, ondan sonra size bir mola veriyorlar.
Evet.
Reklam arası. Yarısına kadar geldik. Şimdi diğer yarısı kaldı. Ama biz mola vermiyoruz. Çalışmaya devam.
Mola vermeden devam. Çünkü gündüz mola vermiş olduk. Sıcakta çalışamıyoruz.
Çok sıcak ya.
Ancak bu saatlerde biraz çalışmaya başlayabiliyoruz. Daha o kadar çok iş var ki sulama var. Domatesler ufaktan budanacak. Çapa yapılacak.
Overlockçu de, overlockçu de yakalandık be.
Köy cevizli overlockçu geldi.
Overlockçuya yakalandık.
Overlockçunuz ayağınıza kadar geldi. Toprakçınız ayağınıza kadar geldi.
Bu arada göstermeden duramayacağım. Benim, evet ben yaptım.
Ben yaptım çünkü.
Çok iyi budadığım bir ağaç. Ağacın sonu. Bayağı bir yaptım. Bayağı bir bitti yani. Derinliklere kadar, iç derinliklere kadar girdim. Ağacı budadık. İnşallah faydası, faydasını yazın mı diyelim, yazın mı göreceğiz?
Yok, kışın olur.
Kı- kışın göreceğiz. Evet. Yazın böyle çiçekler açıyor böyle yani, portakal, mandalina ağaçları açıyor. Kışın yiyoruz. <laughs> Kışın da ben topluyorum. Bu arada sürpriz misafirimiz pazardan geldi. Çok da sürpriz olmadı aslında ama.
Sürpriz kim ya?
Sürpriz Amine.
Bizim baş, baş, başrol oyuncumuz ya.
Amine mi?
Tabii ki.
Baba baba neye baba baba.
Amine gel bakalım, el salla.
<laughs> Gördün mü?
Hadi gel.
Baş, başrol oyuncusunu gördün mü? Nasıl?
Hemen kend, hemen kendini tanıtıyor başrol oyuncusu.
Halkı selamlıyor. Merhaba arkadaşlar.
Gel bakalım. Gel anlat bakalım biz ne yapıyoruz burada?
Nereye gittin kızım?
Ne aldınız pazardan?
Bana kim yardım edecek?
Tabii ki Yusuf.
Tabii ki yine ben.
Hadi Yusuf. Amcım ama oralara tırmanma. Oralar çok sağlam değil. Hadi gel anne.
Bakalım neler almışsınız bakalım.
Su bulanık.
Neler, neler aldınız bakalım.
Vallahi pazarda ne varsa taze taze aldık.
Çilek, çilek, biber, kayısı değil mi?
Biber, yani patates, domates, erik, kiraz.
Hemen şuradan bir taptaze elin tadına bakayım bir ya.
Ah bak. Hmm, çok güzel.
Hmm.
Buralar yıkanmamış ama
Zaten eğri, eriği meyveleri siz bitiriyorsunuz.
Çok güzel değil mi?
kardeşi yıkanmamış, meyve dağılmamış.
Aa.
Anne meyve dağılmamış. Biz de alıp geldik.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Oğlum.
<laughs>
Hadi taşıyamıyorum ben, sen bana yardım et Yusuf. Arabanın içindeki şeyi de unutmayalım baba.
Tamam bir ben bir
Hayvanlara vereceğimiz sebze vardı ya.
ben bir yardım edeyim. Geleyim.
Duyum diyor.
Bayağı yarısı bitti be. Şu eriğin şeyini de atak belki çıkar ya. Eriğin şeyini atayım da bari. Belki çıkar. Eriğin çekirdeği ben ko- konuşamıyorum ya. Atayım belki çıkar.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, çim tohumu attık işte, şimdi toprak atıyoruz.
Buraya atmamış mıydınız şimdi? Ha? Buraya atmıştın, şimdi buraya at.
Oraya attık bir... Evet. Oraya attık, şimdi birazcık daha belki atarız.
Ama buraya toprak atmamış.
Oraya atarız daha ya. Yetmez o.
Ay yine burayı karınca basmış. Uuu, yol yapmışlar.
Bakalım.
Tohumları alıyorlar ya. Ya.
Aa.
Tohumları çalıyorlar, gördün mü?
Bir bakayım göstereyim.
Aa, inanmıyorum.
Ya sorma. Tohumları götürüyorlar işte.
Tohum hırsızı.
Arkadaşlar bakın. Bu ara tohum değil, çim tohumlarını götürüyorlar ha.
Onların da nasibi demek.
Çim tohumlarını götürüyorlar ha. Hepsinin ağzında çim tohumları. Ay ne kadar şeyler Amine.
Hayır. Burada da hep duyum düşüyor. Annesini.
Bütün çim tohumlarımızı aldı Amine ya bu karıncalar.
Hayır. Oraya bak ver.
Evet, bütün çimlerimizi aldı. <laughs> Ne ne çıkacak bizde?
Hoşumuş yerde buna
Hmm. Tamam. Onlar da onlarla besleniyorlar ya, değil mi?
Hayır. Arkadaşlar benim bu konumu izleyin. Hep duyum diyor.
Efendim canım?
Evet. Bahçemizin son hali. Bütün her yere kumu döktük. Aynen buraya da. Böyle en son kumu döktükten sonra suladık böyle ki ilk sulamamız yapıldı. İlk can suyunu verdik. İnşallah sonucunu en yakın zamanda alırız. Şeftalilerimiz de çıktı.
Fillerimiz geldi. Evet, fillerimiz geldi. Döküyor şu an. Bu e, çok ufak mıcır ve kum. Fillerimiz gelmişti. Şimdi artık o filleri buraya yayma zamanı da geldi. İşe koyulalım artık. Evet, fillerimizi çektik. Şöyle geniş açıdan size göstereyim. Gördüğünüz gibi buraya fillerimizi çektik. Filler arttı. Onu birazını garaj yapacağım yere, zeminine, birazını da burada kışın fırtınada kopan direklerim vardı. Bu direkleri kaldırıp buralara <clears throat> tekrar betonlayacağım onları. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine çimento atıp suladıktan sonra bu mevzu burada bitmiş oluyor. Ee, bu videomuzun da böylece sonuna geldik dostlar.
Gördüğünüz gibi etrafta bu şekilde toparlamış olduk. Çimlerimizi ekmiş olduk. Topraklarımızı atmış olduk. İnşallah en kısa zamanda tohumlar çıkar. Burası yeşil alan olur. Daha güzel görüntüler ortaya çıkar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın.